Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle 3 basamaklı doğal sayılarla bölme işlemini yapacağız. Başlayalım isterseniz örneklerimize. 3 basamaklı bir doğal sayıyı bir basamaklı bir doğal sayıya bölelim. Sayımız 956 olsun. 7 sayısına bölelim. 9'un içinde 7'yi arayacağız. Bir kere. 1 kere 7, 7 çıkarıyoruz. 9'dan 7 adım gittiğimiz zaman 2 kalır. Devam ediyoruz. 5'i 2'nin içinde 7 olmadığı için 5'i indirdik. Yeni sayımız 25. 25'in içinde 7'yi arayacağız. 7'şer ritmik sayma yapacağız 25'e kadar. 7, 14, 21. 3 adımda geldik. 3 kere 7, 21. Çıkaralım. 5'ten 1 çıktı. 4 kaldı. 2'den 2 çıktı. 0. 4'ün içinde 7 olmadığı için sayımız 6 olan sayımızı aşağı indirdik. Sayımız 46. Yine 7'şer 7'şer 46'ya kadar ritmik sayma yapıyoruz. 7, 14, 21, 28, 35 ve 42. Bakın kaç adımda geldik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 adımda geldik. 6 yazıyoruz. 6 kere 7, 42. Çıkaralım. 6'dan 2 çıktı. Geriye doğru saydığımız zaman 4. 4'ten 4 çıktı. 0. Bu bir kalanlı bölme. Bakın burada eğer sayımız artmışsa kalanlı bölmedir. Kalanın her zaman bölenden küçük olması lazım. Bu da bir hatırlatma. Unutmayalım bu kuralı. Örneğimize devam edelim. Yeni sayımız 800 kaç olsun? 865 olsun. 8'e bölelim. 3 basamaklı bir doğal sayıyı bir basamaklı bir doğal sayıya bölüyoruz. 8'in içinde 8'i arayacağız. En büyük olan basamaktan başladık. 8'in içinde 8 bir kere, 1 kere 8, 8 çıkardık. 8'den 8 çıktı. 0. İşlemimiz bitmedi. Bakın sırayla rakamları ne yapacağız? İndireceğiz. 6'yı aşağı indiriyoruz. 6'nın içinde 8'i aradık. 6 küçük bir sayı, 8 içinde yok. O zaman ne yapacağız?
Bakın burada bir kuralımız daha var. 5'e indiriyoruz. İki sayı birden inince bölme işleminde kuraldır. Hemen gidiyoruz bölüme. 1, 0 atıyoruz. Unutmayalım bu kuralı. Çok önemli. İki sayı birden indirdik ve 0 atıyoruz. 65'in içinde 8'i arayacağız. 8'er ritmik sayma yapıyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64. Bakın tam 8 adımda geldik. 8 yazıyoruz. 8 kere 8, 64. Çıkaralım. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. 6'dan 6 çıktı. 0. Bu bölme işlemimizde en önemli kural, unutmayalım, tekrar ediyorum. İki sayı birden indiğimiz için iki sayı birden inince bölüme 0 atarız. Bu kural çok önemli çocuklar. Kalanımız burada 1. Devam ediyoruz bölme işlemimize. Bu sefer de bölme işlemimizi iki basamaklı bir doğal sayıyı bölerek devam ediyoruz. Sayımız 754 olsun. 10 sayısına bölelim. 3 basamaklı bir doğal sayıyı 2 basamaklı bir doğal sayıya bölüyoruz. 7'nin içinde 10'u arıyoruz. Yok. O zaman 75'in içinde 10'u arayacağız. 10'ar ritmik sayma yapacağız. 75'e kadar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 diyemeyiz. 80 büyük çünkü 75'ten küçük olması lazım veya 75 olması lazım. 7 adımda geldik. 7 kere 0, 0, 7 kere 1, 7 çarptık. 5 aşağı, 7'den 7 çıktı, 0. İşlemimiz bitmedi çünkü burada 4 sayımız var. Aşağı indiriyoruz. 54 sayısında onu arayacağız. Yine onar onar ritmik sayma yapıyoruz. 54'e kadar 10, 20, 30, 40, 50. Evet, kaç adımda geldik sevgili öğrenciler? 10, 20, 30, 40, 50, 5 adımda geldik. Evet, 5 kere 0, 0, 5 kere 1, 5 çıkardık. 4 aşağı, 5'ten 5 çıktı, 0. Evet, kalanımız burada 4. Biz isterseniz bölme elemanlarını hemen yazalım. Bölünen, bölen, Bölüm ve kalan. Bölme işlemi yaptık. 3 basamaklı bir doğal sayıyı 2 basamaklı bir doğal sayıya böldük. Başka bir örnek yapalım. Sayımız 158. 12 sayısına bölelim. Birin içinde 12 olmadığı için bakın burası 2 basamaklı bir sayı, unutmayalım. 15'in içinde 12'yi arayacağız. Bir kere, bir kere 12, 12. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı, 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. İşlemimize devam ediyoruz çünkü burada 8 sayısı var. Aşağı 3'ün içinde 12 olmadığı için 8'i aşağı indiriyoruz. 38'in içinde 12'yi arıyoruz. 12'şer ritmik sayma yapıyoruz. 12, 24 ve 36. 3 adımda geldik. İstersek çocuklar ritmik sayma yaparak yaparız. İstersek de sırayla da çarpabiliriz. Önce 2 ile çarparız. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Sayımız 24 oluyor. Sonra 3 ile çarparız. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, 36 oluyor. 4 ile çarptığımız zaman daha büyük bir sayı olduğu için 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 48 olduğu için fazla 38'den. O yüzden biz neyi bulmamız gerekiyor? 38 veya 38'den daha küçük sayıyı bulmamız gerekiyor. Hemen 3 bulduk. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3 çıkardık. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. 3'ten 3 çıktı. 0. Kalanlı bir bölme. Bakın 2'miz kaldı. Bölün. <clears throat> <clears throat> Bölme işlemimize devam ediyoruz. Sayımız 158. 12 sayısına bölüyoruz. 1'in içinde 12'yi arıyoruz. 1'in içinde 12 yok. O zaman ne yapıyoruz? 15'in içinde 12'yi arıyoruz. Bir kere 1 kere 12, 12 çıkarıyoruz. Bakın burada çarpma işlemi yapacağız. 1 kere 2, 2, 1 kere 1, 1. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı, 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. İşlemimize devam ediyoruz. 8, 3'ün içinde 12 olmadığı için 8'i aşağı indirdik. 38'in içinde 12'yi arıyoruz. 12'şer ritmik sayma yapacağız. 12, 24 ve 36. Bakın 1, 2, 3 adımda geldik. 3 kere var. 3 kere 2, 6, 3 kere 1, 3. Çıkardık. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. 3'ten 3 çıktı. 0 kaldı. Cevabımız 13 ama kalanımız da var. 2. Şimdi çocuklar burada üçer ritmik saydığımız gibi istersek sırayla sayılarımızı buraya yazarak, çarparak deneyebiliriz. Mesela 2 ile çarparız. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 24 olur. 3 ile çarptığımız zaman 36 olur. 4 ile çarptığımız zaman 4 koyalım buraya. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 48 olur. Çarparak da burayı ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ama ritmik sayma yaptım ben şimdilik. Ritmik saymayı daha kolay yaptığımız için. Şimdi isterseniz bu bölme işlemimizin sağlamasını, yani kontrolünü yapalım. Kontrolde biliyorsunuz çarpma işlemi yaparak bölümle böleni çarparak yapıyoruz. 13'te 12'yi çarpalım. 2 kere 3 6, 2 kere 1 2, 1 kere 3 3, 1 kere 1 1. Toplayalım. 6, 5, 1. 156 çıktı cevabımız. Ama bakın burada bir de neyimiz vardı? Kalanımız vardı. 156 ile kalanımızda ne yapıyoruz? Topluyoruz. Toplayalım. 6, 2 daha 8, 5 aşağı 1. Cevabımız 158. Yani buradaki sonuç bölüneni veriyorsa sevgili öğrenciler, bölüneni veriyorsa işlemimiz doğru demektir. Bakın bölünen 158, cevabımız da 158. Bölme ile ilgili örneklerimiz bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkürler. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sevginiz minik kalbinizde hiç azalmasın. Güzel günler dileğiyle.